Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, hepinize hayırlı cumalar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Rabbim hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler versin inşallah. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kıymamı hazırladım. Fazla sizlere uzatmamak için hamurumu da mayaladım. Birer bardak ılık suyla, ılık sütle mayalı bir hamurumuz var arkadaşlar. Açıklama bölümüne yazacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel havasını aldım. Dinlendi hamurum. Şöyle hemen ne yapıyoruz? Başlayalım. Mini mini tepside kıymalı pideler yapacağız bugün arkadaşlar. İsterseniz evde yemek yerine, ben bugün mesela yemek yapmadım. Hamur işi yapıyorum arkadaşlar. Onun için de sizlere şöyle göstermek için fikir amaçlı da videomu hazırlıyorum inşallah. Şöyle arkadaşlar, hamurumun birazını alacağım. Birazını şuraya koyacağım tabii ki. Bakın sevgili izleyicilerim, bunları küçük küçük bezelere alacağım. Kaşar rendesi de kullanabilirsiniz. Kaşarsız da yapabilirsiniz. Kıymamı dondurucudan çıkarttım. Soğanımı, maydanozumu, domatesimi, yeşil biberimi arkadaşlar rondodan çektim. Kolay olsun diye, görünmesin içinde parça parça diye iyice ezdim yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi biraz zeytinyağı, biraz biber salçası, sonra da karabiber, pul biber, kimyon, İstediğiniz baharatlarınızı neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Acılı, acısız da bol acı da atıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hazırladım. Şimdi, şimdi burada yapacağım. Bunları bir önce bezelere alacağım. Sevgili kardeşlerim. Şuraya tabii ki tezgahıma birazcık yağ serpeyim ki de şöyle serpiştireyim. Bezelerimiz yapışmasın. Arkadaşlar eğer çok büyük isterseniz çok büyük alabilirsiniz. Çok küçük yapmak isterseniz de yani normal benim gibi yapmak isterseniz de ben normal boyutta yapıyorum. Şöyle normal cevizden biraz büyük alabilirsiniz. Arkadaşlar çocuklarınızın beslenmesine falan da koyabilirsiniz. O zaman biraz daha küçük yapabilirsiniz. Çünkü hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için piştiği zaman da büyüyecek, kabaracak. Ona göre boyutunu ayarlamamız gerekiyor.
Evet sevgili izleyicilerim, bezelerimizi aldık. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şu şekilde açacağım. Hazırlamış olduğum kıymamdan şöyle alıyorum. İsterseniz arkadaşlar kaşar rendesi de kullanabilirsiniz bunun üzerine. Şöyle şu şekilde alıyoruz bir taraftan. Bir tarafı da bu şekilde alıp arkadaşlar şöyle bakın şöyle uçlarını kapatıyoruz. Şöyle ortasını açık bırakıyoruz yani. Tabii ki istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bugün bu şekilde yapıyorum sevgili kardeşlerim. Şöyle bakın. Bu şekilde de şuradaki fırın tepsime koyuyorum. Arkadaşlar bunu okula, beslenmeye, eşlerinizin işine, çantasına, ben mesela oğlumun iş çantasına koyuyorum. Yapıyorum şöyle. Bugün yemek yapmadım dediğim gibi. Bugün çay demleyeceğiz inşallah. Böyle kaşarlı, peynirli istediğine göre herkesin arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bastırıyoruz. Şuraları değmiyoruz. Şöyle arkadaşlar alıyoruz bakın iki kenarından. Şu tarafı köşeyi şu tarafa yapıştırıyoruz. Sonra böyle kapatıp şu tarafı köşeyi de buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra da içinde ne olduğu görünüyor yani pidemizin arkadaşlar. Açık pide. Kapalı değil yani. İçindekini gören peynirli, kıymalı ne varsa bilerek yiyecek yani. Şöyle tepsimize alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tepsime diziyorum. Yanıma aldığım tepsime. Şöyle bir tane daha göstereyim sizlere. Ondan sonra da yapmaya devam edeceğim. Kaç tepsi yaparsanız tabii ki tercih sizin. Şöyle kapatıyoruz önce bir taraftan şu uçları yapıştırıyoruz. Sonra şu tarafı buraya atıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizle şu tarafı şu tarafa götürüp yapıştırıyoruz. Bakın uçlarının piştiği zaman açılmaması için yani. Şöyle. Hepinizin yapabileceği bir şekil arkadaşlar.
Ben bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet sevgili izleyicilerim, tepsimin birini bitirdim. Şimdi bir de şöyle bir tepsi, öbür tepsiyi de kapalı pide yapacağım. Bir tane böyle, bir de size bunu göstermek istedim. Bilmeyen kardeşlerimiz için şu şekilde elimizle açıyoruz arkadaşlar. Kıymamızdan alıyoruz. Kıyma, peynir, iç harcınız neyse, patates arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Bakın. Sonra şu şekilde kapatıyoruz. Elimizle. Yarım ay şeklinde şu taraftan kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle önce bir burayı yapıştırıyoruz. Kıymamızın dışarı çıkmaması için. Sonra da elimizle şöyle alıyoruz arkadaşlar. Üzerini şekillendiriyoruz. Bakın. Büyük beze alırsanız pideniz büyük olur. Küçük beze alırsanız da pideniz küçük olur arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bir tane daha göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle hangisinden yaparsanız tercih sizin. Şöyle açıyoruz. Yumuşacık hamurumuz zaten, hiç oklağa falan gerek yok. Şöyle bakın. İç harcımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle istediğiniz miktarda koyuyorsunuz. Sonra şuradan tutuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Yarısına kapatıyoruz yani. Şu şekilde burayı yapıştırıyoruz sevgili izleyicilerim. Bu şekilde çok güzel oluyor pideleriniz. Birazdan piştiği zaman göstereceğim. İster böyle alın kapatın, isterseniz de şöyle ters çevirin. Hiç fark etmez. Bakın kendiliğinden şekil oluşuyor yani pidemizin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Bir, şey, bir tepside ben bu şekilde böyle kapalı yapmaya devam edeceğim. Sonra da zaten piştikten sonra sizlere ikisini de göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde de çok güzel oldu pidelerimiz. Tercih sizin, açık kapalı fark etmez. Önemli olan lezzet. Şimdi fırınımı iki yüz dereceye açtım. Şurada da iki tane yumurta sarım var arkadaşlar. Beyazını da isterseniz iç harcınız kıymanızın içerisine koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar, israf olmasın diye. Beyazımı içine koymuş olduğum kıymamın içerisine koydum. Şu anda boşalttım, karıştırdım. Sarıyı da buraya ayırdım.
Yumurtalı pide de çok güzel olur. Hiç fark etmez. Ama yemiyorsanız sevgili izleyicilerim yumurta, o zaman tabii ki de kullanmayabilirsiniz. Üzerine sadece unlu su, hafif varsa bir kaşık pekmezle unla suyu karıştırıp onu da sürebilirsiniz. Yumurta yemeyenler için arkadaşlar. Şöyle elimden kaydı yağlı ya ellerim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? iki yüz derece açtığımız fırına göndereceğim. İkisini de pişireceğim tepsilerimin. Piştikten sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın aynı hamurdan bugün kaç çeşit tarifimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük mini mini pide şeklinde arkadaşlar. Lahmacun makinesinde böyle pideler, küçük mini lahmacunlar yapıyorum. Aynı hamurumuzla, aynı kıymamızla. Şöyle bakar mısınız? Bir de böyle biraz videom uzuyor ama kusura bakmayın. Şöyle sizlere göstermek istedim. Evet sevgili izleyicilerim, hamur işimizi bitirdik. Pidelerimiz hazır, hazır. Açık pidelerimiz, kapalı pidelerimiz arkadaşlar. Şöyle kestim. Sizlerin iyi görmesi için içlerini bakın. Bunlar böyle kapalı olanlar arkadaşlar. Şöyle açık olanlar. Birazcık videom uzadıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geleni yaptım inanın. Yani sardırarak da izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar çevireceğim. Bunları da bu şekilde şöyle yumurtalı yumurtasız yaptım. Dediğim gibi bugün çeşit bol arkadaşlar. Şöyle pide şeklinde, lahmacun şeklinde mini mini böyle yaptım arkadaşlar. Böyle yiyen de böyle yiyecek. Şöyle yuvarlak yaptım sevgili izleyicilerim. Bakın. Ortasına kaşar peyniri kıyma doldurdum. Kenarlarını kapattım. Bu şekilde yaptım. İnanın pamuk gibi olmuş. Öyle bir lezzetli, öyle bir güzel olmuş ki. Bir taraftan da yemeye başladılar zaten. Sevgili izleyicilerim, emeklilerimizin boşa gitmemesi için kanalıma abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsan, paylaşırsanız çok memnun olurum. Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın değerli izleyicilerim.